Merhaba, bugün de e, bu dersimizde de e, pointerlara giriş demeyelim, hatta pointerları direkt bitireceğiz bu bölümde, bu dersimizde direkt e, hızlı hızlı gidiyorum çünkü e, bir an önce projelere başlayalım, bunları kavramak için hani hani mesela sıkıntı oldu diyelim, e, tekrar o videoya dönüp izleyebilirsiniz ama şimdilik hemen projelere geçmek için hızlı hızlı geçiş yapıyoruz. Şimdi e, pointerlar nedir? Şimdi ona bir bakalım. Pointerlar, Paint'i açalım. Şimdi pointerlar şu şekilde bir saniye. RAM'imizi düşün. Şu an bu RAM'imiz olsun. Hop, şuralara düzgünce çizebildiğim kadar. Şu şekilde, hatta çok da özenmeyelim. Şu şekilde. Bu bizim RAM'imizin bellekleri, yani belleğimiz olsun. Şimdi şu şekilde. Biz şimdi e, integer türünde, integer veri tipi türünde bir sekiz değerinde bir e, değer atayacağız integer veri tipimize. Sonra bu bunu adresini çağırttıracağız. Şimdi bu adres nedir? Zaten önceki bölümlerimizde de birazcık açıklamıştım. Hani A, B, C, bir, iki, üç diye açıklamıştım. Şimdi A, B, C, bir, iki, üç yok. Artık bunların adreslerinin atanırken bir kural var. Şimdi mesela benim e, bilgisayarım sekiz gigabayt RAM'e sahip. RAM. RAM'i de açıklamıştık diye biliyorum. Bilmeyenler araştırabilir. RAM e, bir bilgisayarımızın bir donanımı. Şimdi sekiz gigabayt RAM aslında RAM'imizi çok basit bir şekilde çizdim. Şimdi e, ben de mesela şöyle olacak. Bizim bir tane hexadesimal alfabemiz var. O da sıfır, bir, iki, üç, dört. Hatta hepsini yazalım ki tabii yazabildiğim kadar. sekiz, dokuz. Sonra A, B, şöyle A, B, C, D, E ve F olarak on altı sembolden oluşmaktadır. Bu bizim hexadesimal. Evet, baskın yedik. Hemen durdurdum tabi. Umarım ses gitmemiştir videoya. Böyle bir on altı sembollük bir alfabemiz var. Bunun ismi hexadesimal olarak adlandırılıyor. Hatta şimdi bu hexadesimal olduğundan emin değilim ama ben buna hexa, hex diye kısaltıp yazabiliyoruz. Hatta bunu da araştırabilirsiniz. Hexadesimal nedir diye. Genelde hexadesimali bilme, bilmenin faydaları, hani ben daha çok hani mesela e, biz oyunları hacklerken kullanıyoruz. Mesela online olmayan oyunlarda sekiz elmasım var diyelim. Bunu dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz elmasa kadar çıkartabiliyoruz. O da bazı programlar sayesinde, Cheat Engine falan sayesinde oluyor. Şimdi konumuz o değil. Şimdi şurayı bir silelim. Ee, silgiyi alıp bunu büyütebiliyor muyum? Boyutu biraz daha büyütelim. Şimdi bizim artık adreslerimiz eski videolardan gösterdiğim kadar basit değil. Hexadesimal alfabesinden e, dayanarak atanacak. Mesela şimdi hatta bunu koda dönüştürelim. Bakalım bizim integer e, veri tipinde oluşturduğumuz sekiz değerini atadığımız e, değer, bakalım yani bu bunun adresi neymiş? Karşılığında şuraya yazarız. Hex'i öğrendik, RAM'i öğrendik. Şimdi denemeye başlayalım. Şimdi integer a, tabii integer a tipinde ve sekizi oluşturduk. Sonra bunun e, RAM'imizde hangi adreste bulunduğunu bulmak için şöyle yazıyoruz. Printf yüzde x, sonra e, bir v sembolünü yerleştiriyoruz. Sonra e, hangi, neyin e, hangi adreste olduğunu bulmak için e, onun ismini yazıyoruz. Biz a yazacağız. Sonra iki nokta üst üste. Şimdi bakalım ne olacak. Gördüğünüz üzere ben de şöyle yapalım. Ben de sekiz gigabayt RAM olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yani sekizli olarak verdi. Siz de on altılı olarak da verebilir. RAM'inizin sayısına bağlı olarak dört gigabayt RAM'iniz var olduğunda da şöyle dörtlü verebilir. Şimdi peki hatta ek bilgi verelim. Bu hexadesimal sıralama, yani RAM'imizin başlangıç adresi sıfır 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 diye gidiyor. En son kısmı da F, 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 F. Yani alfabemizin son e, sembolünden faydalanarak bu şekilde F F F F diye gidiyor. Bizim tahminen e, ortalarındadır. Hatta ortalarından da biraz gerisindedir. Çünkü beş ile başlamış, sonra değerlerini atamış. Şimdi bu da ek bilgiydi. Peki şimdi e, bir daha şimdi programımı tekrar başlattığımda e, bu değerin, hatta şimdi aklımızda tutalım. beş yüz on dokuz D dokuz yüz yirmi dört, bir daha başlattım. Bakın değerimiz değişti. Farklı bir adrese atadı. Bu her programımızı açıp kapattığımızda değişen bir şey. Fakat biz e, printf yüzde x komutu sayesinde her defasında bunu yazdırabiliyoruz. Şöyle de yazalım hatta. E, yirmi altı yetmiş bir F beş dört altı yetmiş bir F. Bunun ismi aslında pointer diye söylemeyi unuttum. Bunların ismi pointer, yani işaretçi, adresini işaretçisi sayesinde bulmuş olduk. yedi F beş F dört beş F dört tabi yazamadık. İşte bu bizim adresimizi bulmuş olduk. Pointerlar biraz zordur anlaması ama yavaş yavaş öğreneceğiz. Ben de ilk başta zorlanmıştım. Çoğu kişi de zaten zorlanıyor. Süper zeka değiliz biz de. Pointerlar peki bu kadardı. Ama şimdi asıl kısmına geldik. Pointerlarla ne yapacağız? Onu projelerimizde göreceğiz. En can alıcı noktasını. Şimdi birazcık öğrenelim. Peki yazdırmayı başardık fakat e, buna özel e, bir pointer oluşturalım. Yani işaretçi oluşturalım. A için, yani A değişkenimiz için bir pointer oluşturalım. Bunu nasıl yapacağız? Integer yazıyoruz. Fakat bu sefer yıldız işareti koyup bunun pointer olduğunu belli ediyoruz. Sonra işaretçimiz ya da pointer'ımız diyelim ki daha kolay kavrayalım. Pointer'ımız pointer'ımız. Sonra bunu yazıyoruz. Bunun bir pointer olduğunu belli ettik şuradan. Sonra hangi sayı, neyin pointer'ı olacak bu? A değişkeninin pointer'ı oldu. Artık printf yazarken V sembolünü kullanmak zorunda değiliz. Şimdi yazalım. Yüzde x A yazdık. Bakın bu sefer V sembolünü kullanmak zorunda değiliz. Çünkü burada zaten kullanmıştık. Tabi burada A değil. Ee, değişkenimizi yazdıracağız. Pointer'ımız. Bakın burada kullanmadık. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bakın tekrar farklı bir adresi atamış. Yakınlaştıralım. Fa- farklı bir adresi atamış. sekiz gigabayt RAM'im olduğu için sekizli bir değer atamış. Ee, o da zaten burada gördüğünüz üzere hexadesimal. Hani burada şeyi göremezsiniz. Z ya da ne bileyim W ya da A, A'yı görebilirsiniz. Ee, neyi göremezsiniz başka? G'yi falan göremezsiniz. Çünkü hexadesimal alfabeden faydalanmakta. Sonra tekrar açalım. Sonra değinmek istediğim bir nokta daha var. Sonra videomuzu bitirelim. Hatta kaç dakika olmuş? sekiz dakikanızı aldım. Kusura bakmayın. Şöyle. Şimdi bunu yazdırsın. Şimdi pointer'ımız yazıyoruz. Bunun bir artık şey yapacağız. Bunun adresini bir ileriye alacağız. Nasıl alacağız ona bir bakalım. Pointer'ımız. Şöyle artı artı yapıyoruz. Sonra bir noktalı virgül koyuyoruz. Bu adresini bir arttır anlamında. Şimdi tekrar yazdıralım. Adresi ne olmuş diye bir bakmak için. Pointer'ımız.
Bakalım ne olmuş. Şimdi şunu durduralım. Başlattım. Tabii bir boşluk bırakmadığım için çok karmaşık bir şey oldu. O yüzden bir boşluk bırakalım. Şuradan slash n yapalım. Gördüğünüz üzere ee, ne oldu? Bakın aynı şey fakat son harfi farklı. Bu neden dört artmış? Neden buna dört eklemiş gibi oldu? Bakın bunu ilk videolarımda da söylemiştim. Hatta char'ı falan işlerken, integer'ı işlerken bu integer değerler çünkü dört byte'tır. Yani bellekte dört byte alan yer kaplar. dört byte yer kaplar. O yüzden belleğimiz bunu üzerine dört eklemiş. Peki şeyi ne yapacağız? Mesela A'ya dört eklediğimizde ne olur? Hemen bakalım. Hesap makinesini açıyoruz ya da bunu ezberleyebilirsiniz. Buradan programa, programlayıcıya basıyoruz. Şimdi şöyle kopyalayalım şunu. Kopyaladık. Yok, kopyalanmadı tabi. Mesela A'ya bana dört ekle. Şurada A tabi hexa sayı tıkladık. A, A, A'ya evet dört ekle. Bakalım ne olacak. A'ya dört ekleyince E oluyormuş. Yani bir, iki, üç, dört. dört gitti ileriye. E oldu. Tabi büyük sayılarda biraz değişik. Bunu bilmenize illa gerek yok. Fakat profesyonellerin bildiğini düşünebiliriz. Şimdi bunu da yaptık. Ee, bir eksiltmek için ne yapacağız peki? Bunu e, bir ileriye almak yerine eksiltmek için ne yapacağız? Pointer'ımız şöyle, hatta direkt şöyle yapalım. Şimdi dört geri alacak kendini. dört byte geri alacak. iki eksi koydum. Bakın doksan dörtten doksana düşürdü. Şu an şansa hep böyle rakamlar geldi. Anlamanız için güzel bir şans oldu bu. Gördüğünüz üzere pointerlarımız böyle. Peki nerelerde kullanacağız pointerlarımızı? Ee, bir an önce bitirmek istiyorum artık bu syntax'ı, yani bu kuralları, fonksiyonları, veri tiplerini bir an önce bitirip projelerimize geçiş yapacağız. Hatta aklımda bir sürü proje var. Onları teker teker yapacağız. Sanırım bir tek operatörlerimizle e, struct yapısı kaldı. Bu iki videoya sığdırdığımda projelerimize geçiş yaparız diye düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.